Peki fiyatlar düşecek mi yoksa bu da mı zamlanmış ya diyecek noktaya mı gelecek? Bu videoda tüm bu sorulara yanıt ararken aynı zamanda sizi piyasaya daha hazır hale getireceğiz. Eğer kafanızda acaba doğru yer mi diye bir soru varsa merak etmeyin, tam olarak doğru yerdesiniz. Biz burada hem bilgi hem eğlence sunuyoruz. Yani kahvenizi kapın, gelin. Ana bölüm. Öncelikle şunu kabul edelim. iki bin yirmi beşte ikinci el araç piyasası biraz Luna Park'taki çarpışan arabalar gibi bir gün yükseliyor, bir gün düşüyor ve her an bir şeye toslama ihtimaliniz var. Peki bu dalgalanmaların sebebi ne? Ö T V indirimi. Hükümet alın şu arabaları der gibi destek verirse fiyatlar biraz daha aşağı çekilebilir. Hurda teşviği. Eskiyi ver, yeniyi al. Ama bu fırsat ne kadar işe yarar? İşte orası soru işareti. Markalar ve modeller. Toyota mı, Renault mu? Yoksa arada kalanlar mı? Özellikle bazı markaların fiyatları diğerlerinden daha istikrarlı. Unutmayın, ikinci el piyasasında fiyatlar kadar aracın geçmişi de önemli. Yani sadece bu araba ne kadar yakıyor diye sormayın, bu araba neler yaşamış diye de sorgulayın. Belki o araç bir önceki sahibinde bir drift kraliçesiydi. Kim bilir? Araştırmalar ve öngörüler. iki bin yirmi beş yılı itibarıyla fiyatların biraz düşmesi bekleniyor. Ama hemen havaya girmeyin. Bu düşüş, talebe ve hükümet politikalarına göre değişebilir. Mesela kilometre. Düşük kilometreli araçlar hala değerli. Ama yüksek kilometreli ise motoru açmamış olmasınlar diye düşünün. Bakım kayıtları. Araçların doktor raporu gibi her şey bu kayıtlarda saklı. Bakım düzenli ise bu araba sağlam diyebilirsiniz. Şimdi size soralım. Sizin bu piyasa hakkındaki öngörünüz nedir? Yorumlara yazın, fiyatlar kesin düşer mi diyorsunuz, yoksa yok abi gene uçacak mı? Sonuç ve izleyiciye çağrı. Sonuç olarak arkadaşlar, iki bin yirmi beş ikinci el araç piyasası biraz şans oyunu gibi. Ama doğru zamanda doğru hamle yaparsanız piyasadan karlı çıkabilirsiniz. Hadi şimdi biraz da sizin fikirlerinizi duyalım. Sizce fiyatlar düşer mi, yükselir mi? Yorumlarda buluşalım. Eğer videoyu beğendiyseniz bir like çakmayı ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca ikinci el araç rehberi çalma listemize bir göz atmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda hem yeni konulara hem de fırsatlara dalacağız. O zamana kadar şimdilik hoşça kalın.